Bugün seninle beraber ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız. Şöyle en son sekiz yüz kupa falandık. iki bin beş yüz elli bir kupa olduk. Arkadaşlar. Ee, sonra Frank'i açtım. Frank açtım. Bull açtım. sekiz bit açtım. Şimdi de Star yolunda kimi açıyoruz? Bakalım hemen. Mortis açıyoruz. Sonra Rosa, sonra da Carl ne diye gidecek. Knockout oynayacağım demiştim. Knockout oynuyoruz şimdi. Bir dahaki videoya ne oynayalım? Üçüncü bölüme. Bence yine Knockout oynayalım. Knockout çünkü çok güzel. Ben zaten kasıyorum. Bayağı bir kastım o videoda, ikinci, birinci videodan sonra. Bayağı bir oyuncu da açtım zaten. Tamam, Gus galiba. Gus öldürdük. Gus değil mi? Arkadaşlar bir yazın yoruma, doğru mu? Gus diye okunuyor balon, balon atan çocuk. Şimdi Dynamike öldü. Hop. Hop bakayım, gel bakayım buraya. Ben öldüm. Arkadaşlar bayağı bir kasıyoruz şu an. Çok güzel kasıyoruz. Bu arada en çok şeyim kaç? yirmi üç kere şey yapmışım. Kazanma serisi yirmi üç. İnşallah yirmi dört, yirmi beş, kırka kadar çıkar. Çok istiyorum. Bütün arkadaşlarımı bizim kulüp var Brawl Stars'ta ya. Orada herkes geçtim yani bu şeyde. Çok iyi bir şey oluyor. Kazanma serisi. Öldü. Sen Brock'sun değil mi? Lan ulti açacaktım. Ultiyle vuracaktım, adam gitti. Hop bakayım Brock'sun gel bakayım böyle. Hop hop hop. Sen kimsin lan? Bak onlar öldürecek, ben hiç gitmeyeyim. Ölürüm ölürüm şimdi. Bak öldürdü. Sutu değil mi? O öldürdü. Yıldız oyuncuyuz yine. Parlıyoruz. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ben iyi bir oyuncu, oyun Brawl Stars oyuncusu muyum? Bunu aşağıda tartışalım. Bot gibi mi oynuyorum? Bunu da tartışalım. Bence bot gibi değilim. Kötü de oynamıyorum. Bana öyle geliyor.
Ama şu Mortis açsak çok güzel olacak. Mortis açsak, açalım ya. Peki arkadaşlar size bir şey soracağım. Onu da yazın. Ben iyi oynuyor muyum, oynamıyorum. Onu yazın. Bir de şeyi de yazın. Rosa mı Colt mu? Ama Rosa mı Barley mi? Barley şey var ya. Şişe fırlatan. O, o mu? Rosa mı? Ben niye oraya vuruyorum acaba? Yazın aşağıya. Rosa mı Barley mi? Barley mi sorusuna bence ben Rosa'cıyım. Rosa daha iyi Barley'e göre. Barley kolay ölüyor. Rosa öyle değil. Ama bizim karşıya geldim Rosa beş dakikada öldürüyoruz. Karşı taraf öldü. Bitti. iki bin beş yüz doksan şey olmuşuz. Arkadaşlar bu videoda şöyle bir hedefimiz var. üç kere kaybe üç kere kaybettim mi bırakıyoruz. Ama bıkarsam da üç kere kaybetmeden, iki kere kaybetsem bıkıyorum, bırakacağım. Aa! İlk kez öldüm Franklin. Franklin ilk kez öldüm. İlk kez. Aga öldürün şunu. Belle mi Colette mi? Belle mi Colette mi? Hop ne oldu lan, sen beni öldür öldürmüştün. Arkadaşlar Colette o dişlerinden belli. Belle'nin dişleri sarımsı bir şey. Altından yapmış karı. Aa Messi var bizim karşıda. Messi sonunda fark ettim. Hop hop Barley'i öldürdük yani. Barley'i öldürmeyelim de ne bileyim. Çok kolay öldürüyorsun Barley'i. Arkadaşlar bu videonun devam gelmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar iki bin altı yüz olduk. bin beş yüz güç puanımızı da alalım hemen. No, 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 no. Hemen buradan kime basalım? Colt'a mı basalım? Bull'a mı basalım? Dynamike'a mı? Ben Frank'a Frank'e basacağım. Frank'e çok gerekiyor. Frank'e çok gerekiyor çünkü. İnşallah karşıya hiçbir zaman kit gelmez. Çünkü kit hemen üstümüze atlıyor. Öldürüyor. Ona çok gıcık oluyor. Aga Jackie şanssız şanssızlık ya. Jackie. Ama inşallah Jackie güzel kullanıyordur. Hoppala abiyi de öldürün yani. B'yi ben mi öldürdüm? B'yi ben nasıl öldürdüm lan?
Pro. Pro kral. Kral. Hop hop. Gel bakayım buraya. Error. Error. Error mu verdin canım? Hop hop. Uy. Sonunda çok güzel öldüm. Adı error ya şimdi bunun. Error verdi. <laughs> Artı beş kupa kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Artı beş aldık. on üç arttı. iki bin altı yüz on altı oldu. Ay ay ayağım çok ağrıyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Olivia. Yazlıkçı mıydı? Yazlıkçı Rosa mıydı? Öyle bir şey de o var karşıda şimdi. Kostüm. O kostüm hiçbir şey yaramıyor ya. Kostüm alınmaz bence. Kostüme verilmez elmas. Gidip oyuncunun kredisi yarım kalır. Biriktirirsin onu alırsın mesela. Bak. Ama çok varsa alırsın. Şimdi biriktiren yok ki elması. Önüne gelen parayla elmas satın alıyor. Arkadaşlar bir de C C T V Poco geldi. Poco'nun gerçek yüzü olan. Çok güzel bir şey denedim ben onu. Deneye bastım. İstersen sizden beraber yine deneyelim. Deneyebiliyorduk galiba. Bir kere denemeyi... Aa gitti doğru ya. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim şimdi. Şu özel tekliflerde çok saçma bir şey var. Bak şimdi bu özel teklif var ya. Şu. Bak şimdi bu yedi yüz elli altın veriyor. El, e, kırk dokuz elmas. Bu da bin altın veriyor. otuz, yirmi dokuz elmas. E bu niye pahalı? Bunu almak daha akıllıca yani. Saçma bir şey yapmışlar. Güç puanı da öyle mi? Güç puanı da öyle değil. Güç puanı değişik bir şey yapmışlar onda. C C T V Poco'yu kaldırmışlar. Ama çok iyi bir karakter. Evet. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Next o. Dog. Dog muydu bunun adı? Yok, Doberman. Gelsin. Kim?
Doberman'ı öldürelim hemen. Doberman'ı öldürdük. Dober... Aa! Bak şu Rufus var ya. O Doberman işte. O da Doberman. Şu sosislerden da Doberman. Evet arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şimdi. Şu B'yle Doberman'ı bana sar Dogu. Hop hop hop. Biu, çok iyiyiz arkadaşlar ya. Arkadaşlar kısa bir video oldu. Evet arkadaşlar, ben bir videoyu burada bir bitirelim diyorum. Hadi görüşürüz. Ya da dur ya. iki bin yedi yüz olalım öyle ya. iki bin yedi yüz olalım öyle şimdi. Canım bir değişik oldu. Gelsenize. A F K kaldı bunlar ya. Belli tek başım. Sen değil mi Cin mi o? Cin galiba. Bu beni öldürecek. Penny beni öldürecek. Tamam, Penny'yi öldürürüm ben. Tamam. Ulti aç, aç, açacaktım diyorum. Ulti atacaktım. At, at, atacaktım. Ulti atacaktım. Hop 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 hop. Sakin. Evet. Krallar sal- sallanır ama yıkılmaz. Yani yani. on üç kupa daha geldim. iki bin altı yüz elli beş. Arkadaşlar ben şu anda bıktım ya. Ama yedi yüz olmadan bırakmam gibi geliyor. iki bin yedi yüz olmadan bırakmam gibi geliyor. Bir üç bin kupa olurum herhalde. Olmam lazım hatta. Hadi bakayım yürü. Sen bir misin bana bugün? Birçok tek şarjör ama tek şarjör konuşamıyorum. Tek, tek şarjör şarjör ama bir çok iyi vuruyor. Aa, bir mi kaldı? Yendik. Bir çok iyi vuruyor tek şarjör. Tek şarjör. Konuşamadım. O birinin işini bitirmeye geliyorum. Gel lan. Bir misin nesin? Hop bakayım ne oldu? Bana tek atıyordu bir de. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık. Çok kolay kazanıyoruz ya. iki yüz mü vardı artı iki yüz, ay yirmi.
altmış sekiz. No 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 no. Arkadaşlar video çok güzel oluyor. Pro Kral. Aa, şu Pro Kral az önce geldi bize. Bir bakayım Mustafa. Oo, karşı taraf çok zor. Buradan Edgar var, Dynamike boş ver. Dynamike kolay ama Edgar yakar bizi. Ben, biz burada yeneceğiz gibi duruyor. Sana bir ult da atacağım şimdi. Ne oldu lan? Bulmuş bir de. Bula bak. Turu kaybettim. Ya son anda gitti ya, son anda gitti. Sen görürsün şimdi. Sen görürsün şimdi. Edgar'ı öldürelim önce. Dynamike öldürdü değil mi? Yeter. Nita kaldım. Ama ya. Yenildik. Hiç beklemediğim bir yenilgi geldi. Ölecek o ayı ya. Ayısı o öldü. Dynamike mı kaldı? Hadi lan öldür şu Dynamike'ı. Çok gıcık oldum ona. Patlatıyor seni ya. Bak dur. İlk kaybetmemizi aldık arkadaşlar. Çok güzel de gidiyorduk ama. iki bin altı yüz altmış altı kupadayız. Şimdi çok güzel gidiyorduk ama ya. Nazar değdi. Ben ma. Oo, karşı taraf çok kolay. Karşı taraf çok kolay. <laughs> Almamız lazım bu maçı, alamazsak. Yani ne bileyim, biz bir de oynamayalım. Bizim takım oynamasın hatta. Bir şu Carl kolaydı. Yani o o büyük kolay değildi. Gerisi çok kolaydı. Ya. Diğer maçı kaybettik ya, çok içim şey oldu. Gel bakayım sana bir ulti atacağım şimdi. İki iki mi atıyor? Gel bakayım. Seni ben öldürürüm ya. Uy, nasıl öldürdüm ama tur kazandım. Zafer. Ne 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 ne. Ustalık seviyesine bakalım bakayım şunun. yüz on dört kupada da. yüz on dört şeydi. Yıldızda. Arkadaşlar hadi bakayım. Oynayalım.
No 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 no. <laughs> iki bin yedi yüz kupa olmadan bırakmıyoruz. Hedef yoktu değil ama belki iki bin yedi yüz olunca bırakırım. Öyle yaşıyorum. Adam aksesuar açtı. Aksesuar aç. Pem öyle bir vuruyor ki. Kaç şarjör var? üç şarjör yok mu bende? Adam yedi şarjörlük şarjörlük vuruyor. Riti'yi öldürdü benim. Ems sen öldürürsün. Emz öldürür. Emz ikisini de öldürür. Emz öldür. Emz öldür. Emz. Hadi Emz. Hadi Riti'yi öldür. Riti'yi öldür. İstese öldürür. Tamam. Riti. Hadi. La öldürsen şu Riti'yi artık, gıcık oluyor. Çok kötü gıcık oldum ha. Ulti atacağım. Kim bana vurursa ulti atacağım. Riti beni öldürdü değil mi? Riti mi nasıl okunuyorsa. Hop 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 hop. O da beni bıraktı. Ultim. Ultim gitti. Yenileceğiz biz. Ultim gitti, ultim gitti. Ultiyle atacaktım ya. Tam en sonunda ultiyle vuruyordum. Öldürdü o şey beni. Çok gıcık oldum. Vurdu bir yere, Frank beni öldürdü. O ulti attı bana. Zaten dönen bir Frank gördü, gördüyseniz kaçın. Ulti atıyordur. Ben öyle yapıyorum. Tek hesaplaşmada mesela öldürüyor direkt insanı. Tamam. Bunu öldürüm. Ne, ne bileyim ya. Ultiyle vuruyorum artık. Geber yani. Geber. Geber lan gebeş kaplumbağa. Evet. Çok iyiyiz şu an ya. Hop be. Hop be. Hop be. Hop. Dönüyor. Ne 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 ne. Zafer. Artı sekiz kupa geldi. Kendime bakar gibi hissediyorum. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim şimdi. Diyelim ki E neydi bu? Brawl Stars'ın sahibi Supercell. Bu Brawl Stars'ın sahibi geliyor bir gün size soruyor. Senin istediğin bir çizgi film karakterini oyuna katacağız diyor. Siz hangi çizgi film karakterini derdiniz? Ben Bugs Bunny derdim mesela. Bugs Bunny'yi katın derdim. Bugs Bunny bir de şey. Neydi adı? Kral Şakir. Güzel olmaz mı diye yazın aşağı. Hangisi? Siz olsanız hangi çizgi film karakterini söylerdiniz? Aa, ölmediniz mi? Ayısı kayısı. Var ya bu Jack'i öldüreceğim. Bak bizim adamı öldürmeye çalışıyor. Colt'u öldürebilecek ya. Kazandık arkadaşlar. Kazandık bildiğiniz. Çok iyi gidiyiz. Nazar değmesin. Vallahi çok iyi gidiyiz vallahi ya. Ya a a a a a a. Oh. Arkadaşlar şu karakteri biliyor musunuz? Kırmızı. O çizgi film Spike'ın üstündeki kırmızı mavi dilli karakter. Bakın ben onu Rico diye düşündüm de Rico değil bence. Çok değişik bir karakter çünkü. Defol git. Frank defol git. La Dynamike'ı koymuşsunuz. Bo'yu koymuşsunuz. La Frank'ı ne yapmaya koyuyorsunuz? Sinir edin insan ya. Kaç kaç Frank. Frank'ten kaç. Kitapta yazıyor, kitapta. Gel bakayım boğucum. Lan ben bu Dynamike'ı o patlatıcılar bo atıyor değil mi? Bo çünkü boğuyla ulti atınca o geliyor. Del, Derli nerede Derli? Hop öldürdük hadi. Hadi öldürün şeyi de öldürün şu Frank'i. Aga ulti açıyor. Bo boşa ulti atıyor ya. Öldürün bir zahmet. Ben iki şeyle de hemen çok çabuk öldüm. Bilmiyorum. Çok çabuk öldük. Arkadaşlar son bir kupa verseler bile çok iyi olur. iki bin yedi yüz kupa olacağız. Olacağız. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi hadi. Knockout hadi. Ama ya.
Karşıya Speak olur mu ya? mister Pro'yu koysaydın ya. mister P'yi koysaydın, ne Pro'su? Şey aga ta Mortis koysaydın karşıya ya. Speak nedir? Bak öldürdü. Colt ölme, tek kalmam. Tek kalırsam yenilirim valla. Aga tek oldu. Şey tek kaldı, bunu yenerler. Onur'u yenerler. Ya Speak koymuş arkadaşlar. mister Pro koyun. Ne bileyim Mortis koyun. Tar Ems koyun. Frank de koymasınlar. Cordelius koysunlar. Lan niye ben bana atıyorsun? Ben sana ne yaptım? Speak'i öldürün, Speak'i. Spiker, Spiker'i öldürün. Çok iyi kaçıyor Onur bu arada Speak'ten. Speak mi? Nasıl okunuyor bu ya? Bunu da karıştırıyorum ben. Ta var ya şu Darly çok kötü öldürecektir onu. Yenilmiyoruz. Yenilmiyoruz. Son maç. Son maç. Ye- yenin yani. Yenin yani. Zahmet olacak ama yenin. Tara yukarılara falan gitti. Hop hop hop. Oley. Arkadaşlar iki kere yenildik. Bu sefer de yenilirsek zaten ne oluyor ki? Gidiyoruz. Bitiyor yani. Bitirmek zor, zorunda kalıyorum bu hiç olmayacak yerde. Boş ulti attım. Şu Colt bir yerinde dursa. Hayda üçe iki yemedim mi şimdi sizi? Tara'yı sal. Tara ultimi, ultim dolsa Tara'yı ağlatacağım şimdi. Ultim dolmuyor işte. Turu kazandık, maç bitti. Turu kazandık, maç bitti arkadaşlar. Oha yirmi üç dakikadır video yapıyoruz. Evet arkadaşlar bunu alıyoruz, videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar bakalım ne çıkacak. Ender, Ender'de kaldı, bir şey çıkmaz yani. Çok bir şey çıktı. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.